Merhaba sevgili öğrencilerim, Benim Hocam kanalından ben Yavuz Hoca. Sizlerle birlikte bugün 7. sınıf matematik dersi tam sayılarda toplama işlemi özelliklerine bakacağız arkadaşlar. Kolay bir konu ama bazı yerlerinde karıştırabiliyorsunuz. Detayları var arkadaşlar. Ben size bu detayları en sade haliyle anlatacağım ve kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Benim Hocam kanalında matematik dersimiz başlıyor. Evet sevgili öğrencilerim, kitaplarımızdaki 9. sayfadayız. Sizlerle birlikte toplama işleminin özelliklerine bakacağız. Öncelikle arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Konumuza bir hazırlık kısmıyla her seferinde başlıyoruz. Aşağıdaki işlemleri yapıp sonuçlarını karşılaştıralım diyor. 4 ile 5'i topladığımda işlemimin sonucu artı 9 olur. 5 ile 9'u topladığımda da işlemin sonucu yine artı 9 oldu. Karşılaştıralım diyor. Bu ikisinin sonuçları birbirlerine eşit oldu arkadaşlar. Devam ediyorum değerli öğrencilerim. 2 artı 1 artı 3. Öncelikle parantez işlemi yapılırdı arkadaşlar. 1 ile 3'ü topladık 4. 2 ile 4'ü topladık 6. Yandakinde bakalım. Önce parantez içini yapacağız. Burası artı 3 ve sonucunda 3 ile eklersek o da artı 6 oldu. Yani bakın yine işlemin sonucu birbirine eşit oldu değerli öğrencilerim. 9 ile 0'ı toplarsak 9 olur. 0 ile 9 toplarsak yine 9 olur. Bakın yine işlemlerin sonucu eşit çıkıyor. Yine bakın 4 ile eksi 4'ü toplarsam işlemin sonucu 0. Eksi 4 ile 4'ü toplarsam işlemin sonucu 0 çıkıyor. Ve bunun da sonuçları eşit çıkıyor. İşte bunların eşit çıkmasının bir nedeni var arkadaşlar. Bizler şimdi tam sayılardaki toplama işleminin özelliklerini öğrenerek nasıl bunlar aynı çıkıyor, neden böyle oluyor hep birlikte öğreneceğiz. Arkadaşlar tam sayılarda toplama işleminin 4 farklı özelliği var. Şöyle yakınlaştırırsam yazılar daha iyi görünecek sizlere. Şu şekilde yaparsam daha iyi olacak. Evet arkadaşlar, tam sayılarda toplama işleminin değişme özelliği vardır. Değişme özelliği demek değiştirebiliyoruz yerleri anlamına geliyor. Bakın Türkçe kavramları iyi bir şekilde anlarsak matematik de çok kolay olacak. Yerlerini değiştirdiğimde sonuç değişmiyor. Değişebiliyor yani. Dolayısıyla bakalım şimdi. 4 ile eksi 3'ü toplamakla eksi 3 ile 4'ü toplamak. Bakın yerlerini değiştirdim. İşlemin sonucu değişmiyor. Aslında biz bunu biliyorduk. Mesela daha önceki senelerde 3 ile 5'i topluyorduk. 5 ile 3'ü topluyorduk. İşlemin sonucu 8 oluyordu. Biz sadece bugün bu sefer negatif sayıları da öğrendiğimiz için yine bu bilgiyi tekrar ediyoruz arkadaşlar. Fark eden bir şey yok. Bakın işlemin sol tarafı ne oluyor? Arkadaşlar artı 1 çıkıyor. Sağ tarafı yine artı 1 çıkıyor. Yani yerleri değişse de işlemin sonucu değişmez. İsterseniz bu cümlemi not alabilirsiniz. Yerleri değişse de işlemin sonucu değişmez. İkinci özelliğime geçiyorum ki bu ikisini karıştırıyorsunuz. Nedenlerini de anlatacağım. Öncelikle anlatayım, sonra farklarından bahsedeceğim. Nasıl anlayabiliriz diye. Toplama işleminin birleşme özelliği var. Yani bunu ben şuna benzetiyorum. Elimde 3 tane su damlası var. Burada da 3 tane su damlası var. Ben önce bu ikisini birleştirip sonra bununla birleştiriyorum. Burada da önce bu ikisini birleştirip sonra bununla birleştiriyorum. Yani sonucunda her ikisinde de 3 tane su damlam olmaz mı? Olur. Dolayısıyla ben bunları farklı şekillerde gruplasam da işlemin sonucu değişmeyecek. Demek ki burada farklı şekilde gruplandırmalar var. Matematikte gruplandırmaları biz parantezle yapıyoruz. Hemen bakalım. Eşitliğin sol tarafında ne yazıyor bakın? Artı 2, eksi 1, artı 3. Sağ tarafında da yine artı 2, eksi 1, artı 3 yazıyor. Peki buradaki fark ne? Gruplandırma. İlk başta bakın şurada köşeli parantezi görüyorsunuz. Bu köşeli parantezler ile buradaki iki sayıyı kıyaslıyor, topluyor, gruplandırıyor öncelikle. Yan taraftakinde ise ilk sayıyla ikinci sayıyı gruplandırıyor. Sonra üçüncü sayıyla toplamamız isteniyor. Bakalım işlemin sonucu değişecek mi? Hemen şöyle birazcık temizlik yapalım. Soru üstünde çok karalamayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle parantez içini yaptık. Buradaki işlemimizin sonucu artı 2 çıktı. Bir de başta artı 2 vardı. İşlemin sonucu artı 4 oldu. Yandakine geldik bakıyoruz. Öncelikle burada artı 2 ile eksi 1'in işlemini yapmamız istenmiş. Buradan artı 1 geldi. Bir de burada artı 3 vardı. Aa, yine işlemin sonucu artı 4 oldu. Gördüğünüz gibi farklı şekillerde gruplandırdım ama işlemin sonucu değişmedi. Neden? Çünkü toplama işlemi yapıyoruz. Toplama işleminin birleşme özelliği. Farklı şekilde birleştirebilme özelliği var. Bakın özellikle kelimelerimi dikkatlice dinlerseniz sizin için çok kolay olacak. Birleştirme, farklı şekillerde gruplandırma yapabiliyorum. İşin Türkçe kısmını halledersek zaten matematik kısmı çok kolay. Evet, geldik şimdi bir başka özelliğimize. Etkisiz eleman. Sonuca etki etmiyor. Toplama işleminde şöyle düşünelim. Genellikle böyle sorular çünkü. 5 ile neyi toplarsam sonuç yine 5 olur. Sizin hepinizin şu anda bu soruya 0 dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. 5'i 0 ile toplarsak 5 olur. Yani 0 sonuca etki etmedi. Yani etkisiz eleman oldu arkadaşlar. Toplama işleminde 0 ile topladığımız zaman işlemin sonucu değişmez. Aynısını eksi sayılarda da olur. Eksi 5 ile neyi toplarsam yine eksi 5 olur. Cevap yine 0.
Demek ki toplama işleminde sonuca etki etmeyen eleman sıfırmış. Peki etkisiz elemanı da anladık. Son işlem ters eleman. Bakın ters eleman özelliğinden bahsediyor. Arkadaşlar bunu anlatmadan da bilebilirsiniz. Bakın size birkaç tane soru sorayım. Eksi 3'ün tersi artı 3. Biraz duraksıyorum düşünmeniz için. Artı 5'in tersi eksi 5. Aslında ben burada bir kelimeyi eksik söylüyorum sadece. Eksi 3'ün toplama işlemine göre tersi artı 3. Artı 5'in toplama işlemine göre tersi eksi 5. Yani siz aslında tersi diye bulduğunuz şey toplama işlemine göre tersi oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bunu söyleyebiliriz. Veya bazı kaynaklarda şöyle tanımlar arkadaşlar. Der ki sonucu yani toplamı sıfırlayan değer der arkadaşlar. Mesela şöyle soruyorlar arkadaşlar. Eksi 3'ü neyle toplarsam sonuç sıfır olur? Bakın yukarıdakiyle karışmasın. Eksi 3'ü neyle toplarsam sıfır olur? Tersiyle. Yani artı 3. Sonucu sıfırlayan değer oldu. Veya eksi 5'i neyle toplarsam sonuç sıfır olur? Arkadaşlar artı 5. Bakın burada dikkat edeceğiz. İşlemin sonucunda 0 yazıyor. Buradaysa o bilinmeyenin yerine 0 yazıyoruz. Buraya dikkat edeceğiz. Sol taraftakiler nasıl karışıyor karışmıyor. Bakın üsttekinde ne oluyor? Yerleri değişiyor. Alttakinde bakın bakayım hiç yer değiştirme var mı? Yok. Peki başka nereden ayırt edebiliriz? Arkadaşlar birleşme özelliğinde en az 3 tane sayı olacak. Ben değişme özelliğini öyle mi yaptım? Hayır. Bu ikisinden de ayırt edebilirsiniz arkadaşlar. Farklarını söyledik. Burada da sıfırın yerine dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bakın burada topladığımız sayıda sıfır var. Burada işlemin sonucunun sıfır olması gerekiyor. Dolayısıyla bu şekilde farklarını anlattık. Şimdi geliyoruz etkinlikleriyle pekiştirmeye arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yapacağım. Ama sizler ne yapıyorsunuz? Her seferinde durdurduğunuzu düşündüğüm için böyle yapıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yapacağım değerli öğrencilerim. Eğer benim anlatımım <laughs> yine yavaş geliyorsa YouTube'da hızlandırarak 1,5 katında 2 kat hızla beni dinleyebilirsin. Evet arkadaşlar bize ne istiyor? Toplama işleme göre terslerini istiyor. Hemen bulalım. Artı 4'ün tersi eksi 4, eksi 10'un tersi artı 10, eksi 3'ün tersi artı 3. Bakın burada mutlak değer var. Mutlak değerden çıkaracağız. Artı 6, artı 6'nın tersi eksi 6 olacak değerli öğrencilerim. Geldik buraya arkadaşlar, x yerine yazılacak tam sayıları bulalım diyor. Biz aynı zamanda özelliğinden de bahsedelim.
10 artı 4, 4 artı 10 arkadaşlar. Değişme özelliği. Eksi 5 artı x artı 7 eksi 5. Bakın yerleri değişmiş yine. Buraya ne gelecek o zaman? Artı 7 gelecek. Geldik buraya, bakın 3 tane sayı var. Demek ki birleşme özelliği yapıyor. Sırası değişmeyecektir. 9 eksi 1 5. 9 eksi 1 5. O zaman x yerine ne gelecekmiş? Artı 9. Bakın ben işaretleriyle yazıyorum arkadaşlar, karışmasın diye. Sizler de alışkanlık haline getirirseniz iyi olur. 12 ile 0'ı toplamış. Sonuca etki etmediği için yine artı 12 olacak. O eksi 15'te neyi toplarsam 0 olur. Bakın az önce anlattığım şekliyle soruyor, dikkat ederseniz. Eksi 15 ile artı 15'i toplarsak. O zaman bunlar birbirinin nesi oldu? Tersi oldu arkadaşlar. Ters eleman özelliği. Bakın çokça kez tekrar ediyorum aynı şeyleri. Öğretmeniniz bunun hem sonucunu hem de hangi özellik olduğunu isteyecek yazılıda. O yüzden ikisini birlikte yazmanız gerekecek. Ben ikisini de birlikte söylüyorum. Eksi 17 ne ile toplarsak eksi 17 olur? Tabii ki 0'la. 0 sonuca etki etmedi. Etkisiz eleman. Bakın 3 tane sayı var. Bakın hiç yerleri değişmemiş. 15x eksi 5, 15 eksi 1 eksi 5. O zaman x yerine ne geldi bakın? Eksi 1 geldi. Hiç işlem yapmıyorum. Gördüğünüz gibi direkt olarak sayıları yazıp geçiyorum arkadaşlar. X ile eksi 10'u toplamışız. Eksi 10 ile 3'ü toplamışız. Yer değiştirmiş bakın. O zaman ben buraya ne gelmesi gerekiyor? 3. 3 artı eksi 10, eksi 10 artı 3. Yerlerinin değiştiğini anlıyoruz. Ve cevabımızı 3 olarak buluyoruz. Değişme özelliği. Devam ediyoruz arkadaşlar. Eksi 5 ile neyi toplarsam eksi 5 olur? Cevap 0 olacak. Etkisiz eleman. Eksi 12 ile neyi toplarsam 0 olur arkadaşlar. Bu kez de ters elemanı sormuş. Artı 12. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Tamam mıyız? Burada yerine gelecek sayıda 0 var. Burada işlemin sonucunda 0 var. Yerine gelecek sayı verilen sayının tersi oluyor. Evet, bu etkinlikleri yaptıktan sonra yan tarafta arkadaşlar bunların özelliklerini istiyor. Haydi gelin bunları da yapalım ve bu konumuzu bitirmiş olalım arkadaşlar. Emeğe saygı olması için ne yapıyoruz? Beğen butonlarını çökertiyoruz arkadaşlar. Beğen butonlarına basmayı unutmayalım. Aynı zamanda yorumlara da arkadaşlar isteklerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hocam arka plan renginizi şunu yapabilirsiniz gibi. Hocam şöyle yapalım böyle yapalım gibi bir takım etkinlikleriniz, istekleriniz olursa arkadaşlar bunları da bekliyorum. Artı 10 ile eksi 10'u toplamış, sonucu sıfırlamış bakın arkadaşlar. Demek ki bunlar birbirinin nesi? Tersi arkadaşlar. Eksi 5'i sıfırla toplamış, eksi 5 olmuş. Sonuca etki etmemiş. O zaman etkisiz elemanı işaretledik.
Devam ediyorum. 12 ile 10'u toplamış. 12 artı 10, 10 artı 12. Bakın yerleri değişmiş sadece. Değişme özelliğini yapıştırdık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın 3 tane sayı varsa aslında bakmaya bile gerek yok. 3 eksi 2 10, 3 eksi 2 10. Zaten burada tek fark eden ne? Parantezlerin yerleri. Yani farklı şekillerde birleştirmiş, gruplandırmış diyeceğiz. 0 ile 12 toplamış, sonucu etki etmediğini görüyoruz. Yine 12 olmuş. Yani etki etmediği için etkisiz eleman olacak. Son işlemimiz 0 ile 5'i topladık. Cevap 5 olmuş. Yine sonuca etki etmediğini görüyoruz. Etkisiz eleman diyoruz. Arkadaşlar etkinliğimizi, çalışmamızı burada bitirdik. Çıkarma işlemi, tam sayılarda çıkarma işlemi konusuyla çalışmalarımız devam edecek. Takipte kal, hoşça kal. Görüşmek üzere.